Ne bulgur, ne tarhana, ne de başka bir çorba. Türklerin en eski Ramazan geleneklerinden biri olan ilk iftar çorbası hangisi biliyor musunuz? Bir dakikada anlatalım. Anadolu Türklerinin ilk iftar çorbası geleneği asırlar öncesine uzanıyor. 1330'lu yıllarda Faslı seyyah İbni Batuta, Manisa dolaylarında seyahat etmekteyken Oğuz Türkmenleriyle yaşadığı bir anıyı anlatır notlarında. Ramazan ayının ilk günü Saruhanoğulları Beyliğinden bir zatın evine konuk olan Batuta, burada küçük tabaklara konulmuş, şeker ve yağla ezilmiş, mercimekten yapılmış tirit çorbasıyla karşılaşır. Ev sahibine neden bu çorbayı içtiklerini sorduğundaysa ilk iftarda tirit içme geleneğinin Hazreti Peygamber sünneti olduğunu öğrenir Faslı seyyah. Türklerin ilk iftar adetini seyahatnamesinde anlatan İbni Batuta, unutulmaya yüz tutmuş bu kadim geleneğin günümüzde de bilinmesini sağlamıştır.